Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu ise uzun sonra kendisine bağlı gameplay atacağız. Yaklaşık altmış ikinci bölüme hoş geldiniz. Bu zaman oldu. Ya çoğu insan, bazı insanlar şunu chat açmayı düşünüyor musun? Ne olacağını düşünüyor. Burayı bir adım yükselttik, güzel. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Ben ben A M D P C seviyorum ya. Yani az da olsa utanıyorum. Ve eskiden bir şarkı var. Hoşça hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun aga be. Ben o şarkıyı ne dinlerdim lan. Eskiden ben çok dinlerdim. Çok. Ben şarkı seven insanım. O S T şarkıdan bahsediyorum. En sevdiğim ya. En sevdiğim ne? Ve evet. Beklediğim gibi oldu. Bir önceki videomda O S T telif hakkı mesajı yedi. Onu dinlemediyseniz on saat ayırıp onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bir önce olabildiğim kadar mümkün olabildiği kadar güvenli yere koymaya çalışacağım. Hayat zor. Hop. Eskiden O S T ucuzdu. Bak kardeş, zamanında bin dokuz yüzlerde O S T denen bir şey yoktu. Eskiden O S T ne dinlerdik aga be. Buraya kadar doğruya doğru mu? Doğruya doğru. Evet. Aa, iki, iki yüz nokta on dokuz diye para birimi var. Para harcamayan adam alır. Kim bilir, ama adam, bir adam var. Adam bu oyunu tam toplamda iki saat bitiriyor. Düşün. Adam belki bu oyunu iki saat bitiriyor diyorum. Bakın iki saat. Sen iki saat ne yaptın abi? Oğlum bir insan bu oyunu iki saat kim oynar lan? Oğlum ben Adam iki saattir bu Catsnackbar'da oynuyor. Şaka yapıyorum ama yalan yok, gerçekten oynuyor. Adam çok pis oynuyor. Öyle bir oynuyor ki. Yani bir oynaması var, görmen lazım. Bu arada rock'n'roll bebeğim. Böyle. Rock'n'roll bebeğim. En sevdiğim ne var? En sevdiğim ne var? Oğlum. Bir tane daha geldi. Eee. Hayat nasıl gidiyor acaba? Abi bazı insanlar şöyle, abi soru cevap part iki yapmayı düşünüyor musun diyen olacak da düşünüyorum. Aslında yapabiliriz part iki yani, neden olmasın. Ben her zaman cevap veririm bak. Bu arada dipnot ediyorum. Bu arada aynı hesaptan aynı soru yazmayın. Farklı yazın tamamen. Farklı. Tamamen farklı. Yani aynı soru yazdığın zaman uzun sürüyor ya. Argı yapman gerekiyor. Yani kastım da şu. Hani oluyor ya bazı takas. Yani ondan kastediyorum tabii. Şuraya yüz kırk yedi olsun. Daha beş daha olur. Yani Vay, iki yüz on beş nokta sıfır sekiz G para birimi. Güzel güzel. Hayat hoş, vallahi hoş.
Evet. Sonunda altı yaklaştım. Sevindim. Evet, bayağı kastık, güzel. Bu arada arkadaşlar Baş abi beni engellemiş. Bunu sen istedin Baş abi. Bunu sen istedin. Ya Baş abi tam bir şerefsizsin ya. Tam bir şerefsizsin. Baş abi çok kaşınıyor ya. Bak şimdi anasını söyleyeceğim. Suçlu ben olacağım. Ama gavur kaşınıyor bak. Harbiden kaşınıyor. Ya ben şimdi gideceğim Baş abi bir ana avrat hakaret edeceğim, görecek şimdi ya. Ben en son Baş abi geberteceğim. Baş abi hatasıydı bu. Sen gör sen gör. Umarım Baş abi yaşadığı yere deprem olur da ölür umarım. Hiç de yardım etmeyeceğim. Geberse gebersin, hiç ağlamayacağım. Baş abi yaşadığı yere deprem olsun da hiç ağlamayacağım. Bir de Adana'da yaşıyor. Adana'da yaşıyor. Sanki biz görmüyor sanıyor. U C V ya tam bir orospu ya. Vallahi söyleyeceğim şimdi, tövbe tövbe. Başı da kaşınıyor abi, ben ne yapayım? Anne çamaşır asma lan.
Berat buraya asmıyorum artık.
Tamam. Başı da çok kaşınıyor ha. Sınırı aşmış abi.
Vay amık, ben böyle işin görmedim ya. Görürsün başı ağrı sen, görürsün. Her siki engelliyorsun. Yani tamam, ben de hakkında konuşmazsam adam değilim. Bak görün. Bunun intikamı acı olacağını biliyorsun değil mi Başı abi? Ama sen bana yaparsın, ben de sana intikamını alırım. Anca ulan e ben böyle anlarım ki. Ulan poğaça çekeceği aslında belirmişsin oğlum. Şu an bütün forçantlar herkes başörtü düşmanı. Hepsi karaliste aldı. Bunu kabul et. Zaten hiç yardım etmeyeceğim başı abi. Geberirse gebersin. Bana ne ama. Sinirliyim zaten. Bak dua et baş abi, dua et, dua et. Bu işin yarını var. Ben buraya racon kesmeye gelmedim lan. Beni bağırttırmayın. Dua et, dua et. Bu işin yarını var. altmış ikinci Kurtlar Sofrası'na hoş geldiniz. Bu arada Kurban Bayramınız bayrak olsun, haberiniz olsun. Ahaha. Çok iyi. Oo, üç nokta kırk sekiz G. Oha. Çok para benim. Çok para, iyi para.
Ay işin şeyine bak. Toz var, nasıl topluyor topluyor valla.
Neyse. Kaydet. Neyse arkadaşlar. Şunu kaydedelim. Bir gameplay sonuna geldik. Daha fazla bu tür video seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Benim işim.